Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine mekandayız. İnişimizi yapıyoruz. Biliyorsunuz bir kill hedefimiz var. 200 kill hedefimiz vardı en son. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam 78 kill'de kalmıştık. Bugün artık onu arttırmamız lazım. Dün video atamadım. Biraz sıkıntıya soktuk. 6 günde 250 kill yapmaya çalışacağız. Çık oradan artık. Hadi. Adama bak ya. Heh, yakaladım. Bir türlü çıkmadı oradan ya. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz bu arada. Beğenileri, paylaşımları unutmayın. Şimdiden yapıştırın. Beğenileri, paylaşımları, yorumları. Bu aralar çok az yorumlar yapıyorsunuz arkadaşlar. Valla. Siz az yorum yapınca videolarda az izleniyor. Ne kadar çok destek olursanız o kadar çok video gelir. Hevesim artıyor çünkü. Heyecanım artıyor. Şöyle Allah. Ay kötü yakalandım ama aldım. Pompalısı var değil mi? Evet evet. Bir de susturucu takmış. UMP ile şöyle dalacağım. Buradan sıkanlar var. Sağdan sıkanlar var. Kaskımızı da aldık. Duydum. Nerede? Ha sağda. Bir an sesin nereden geldiğini anlamadım. Arkadaşlar direkt dalıyoruz ya. Selamun aleyküm. Gel buraya. Tamam sağ boş. Karşıda bu adam. Bombam yok. Dalıyorum. Baygın. Başka yok. Dışarıda adamlar var bu arada. O kancayı buldum. Kancayı buldum. Şu dışarıya bakmam lazım arkadaşlar. Acilinden. Aha. Evet yakında biri var. Herhalde bu dışarıya sıkıyor. Gel lan buraya. Baygın. Şunu alayım. Killer lazım. Oh güzel. Burayı hallettik. Aha. Sen ne yapıyorsun lan? Seni kim vurdu? Bir enerjiyi basayım. İç taraf hala dolu arkadaşlar. Burayı hallettik ama iç taraf bayağı bir dolu ve önüme gelen var. Şuraya bir çıkayım ben. Oo biri de uçuyor. Yo yo onu vuramayız. O kadar da değil canım. Arkadan hala sıkan var bu arada ha. Oo M2'si var. Şuradan girsem. Oy. Yavaş lan öldüreceksin. <laughs> İsmine bak. <laughs> Tam da yani uydu. Yaptığımız vuruşta adama uydu yani. Biraz fena daldık adama. Şu Toki'den sıkan vardı arkadaşlar. Buraya doğru bir bakayım. Arka tarafı komple temizlemek istiyorum. Aha.
Adam var ya son anda gördü he. Ne güzel geliyordu. Bakar mısın? Hadi. Keskinim yok. Korkma. Burada. Baygın. Bu muydu ya benim gördüğüm? Sanki biraz daha farklıydı ama. Muhtemelen odur. Yani. Çünkü başka bakan yok. Bakar mı lan acaba? Yok ya, odur odur. Arkadaşlar odur. Biz orayı hallettik. Şimdi buraya bir bakalım. Gördüm. Ulan son anda. Aha da baygın. Ay çekemedim. Bas abi bas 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 bas. Önce şöyle. Sonra böyle. Burayı tutturamadım. Kardeşim yanar mısın? Kaldırdı. Vallahi kaldırdı, atladı. Lan. Oğlum sen nasıl yanmıyorsun ya? O molotof. Normalde odayı duman etmesi lazım. Buraya bir yere gitti ya adam. Şöyle bir geçeyim. Evet burada. Dışarıda. Allah. O ne lan? Ay açıktayım. Açıktayım. Hadi bak. Bence vururum. Vururum ya. Değil mi? Herhalde vururuz. Ulan yavaş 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 yavaş. Şaka şaka şaka. Vuramam. Vuramam. <laughs> Adam çok fena vurdu ya. Bu nedir? Duman etti bizi. Ya bu yakındaki adam ne yapıyor? Kardeşim gel artık. Aha. Oğlum o aşağı nasıl bir bakış? Bir dakika şu enerjiyi bir basayım artık. Enerjim kalmadı. Ha zıplıyor ha çatıda. Bir dakika bir dakika buna bir sürpriz yapalım. Aa kaçmış. Bak yine Toki'ye geçmiş. Değişik bir şeyin içine girdik şu an. Lan gene vuramadım. Gene vuramadım. Yeter lan, gel lan buraya. Muhittin abi. Selamünaleyküm. Heh sonunda be. Oh be. Ya yeter ya. Yeter. Yeter. Güzel. İkisini de aldım. Şimdi arkadaşlar adam Toki'de. Toki biraz tehlikeli. Adam iyi de oynuyor. Sağdan gelen var.
Şöyle bir geçsem. Bunu bayılttı mı ya? Allah. Bak gene. Ay, ay, ay. Ya gene vuramadım. Altta biri var. Bomba atabilir. Şöyle geçeyim. Burada durayım. Şunu basayım. Oo evet, kancayla gene çatımıza geldi. Dışarıda biri var. Bak molotofu da buraya atmış. Diğeri de geldi. Oh. Ya aman aman aman. Tavuk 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 tavuk. Her yerden mermi yiyorum şu an. Tamam. Sağ geldi. Lan bu ne? Bu ne? Her yerde kaldım. Her yerden arada kaldım. Tam bot da gelmiş. Ya şu sağ var ya. Gel lan buraya. Buraya gel buraya. Gel bir şey deneyeceğim. Gel bakayım. Burada mısın? Evet üstte. Üstte üstte üstte. Ayaklara bak ayaklara. Hop hop hop. Çalmaya çalışıyorlardı bak. Burada da biri var galiba. Bir dakika şöyle bir geçeceğim. Neredesin? Altta. Bot mu lan bu? Bot gibi geliyor sesi. Herhalde bot. Heh. Tamam. Abi ne oluyor? 15 kill. Vay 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 vay. Hiç kill'e bakmıyordum. Aslında var ya sanki böyle bir 25 kişi vurmuş gibi oldum. Ama 15 kill. 25 görünümlü 15. İleriden sıkan var. Vallahi dalıyor he. Şöyle. He. Oh, burada da var. Lan oğlum ne oluyor? Her yer dolu. Arkadaşlar buraya oynuyorum. Şöyle. Gel buraya. Manyak ettin bizi ya. Bak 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 bak. Kardeşim taze çıktı bunlar, taze. Hop. Aman yandım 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 yandım. Yandım anam yandım. Bas şunu. Aha bir molotof daha. Lan ne yapıyorsun? Yanlış yere attı. Adama bak, adam bizi yakacak. Kafaya takmış. Aha bomba. Yok. Flash atıyor, bomba atıyor. Yemin ediyorum adam şu an ne bulursa atıyor bana. Lan yavaş, kaç tane atıyorsun? Gel lan buraya. Aşağıda. Arkadan biri geldi. Buradasın. Yo. Evet solda.
Hop baygın. Yeri geliyor. Sakin dayıoğlu sakin. Bir dakika, şöyle bekleyeceğim. Ne oldu lan? Adamın adına bak, deli. Adının hakkını da veriyor. Kaldı 3. İleriden sıkıyorlar. Arkadaşlar artık buradan kurtulmak istiyorum. Vallahi kurtulmak istiyorum. Bu ne abi ya? Bir bitiremedik. Evet önümde. Sağda. Aha. Yakaladım. Vallahi yakaladım. Kaldı 2. Şimdi. Bu da acaba Toki'de olan adam mı? Bir dakika. Şöyle bir öne uçacağım ya. Şuradan. Bir Toki'ye doğru gideceğim gene. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm. Gel lan buraya. Gel gel gel. 2 saattir beni uğraştırıyorsun. Bu Toki'deki adam he. Ah. Arkadaşı burada. Bu Toki'deki. Sürekli uçup kaçıyordu ya. Neredesin sen? Gel bak bu işi bitirelim. Artık şuradan bir kurtulalım. Vallahi kurtulalım. Toki'ye geçmiş. Hop. Ensendeyim. Ya sen ya ben. Ama ben. Tamam mı? Sen olma. Ben olursam daha iyi. Allah DBS. Allah bismillah. Git lan. Bölüm sonu canavarı ya. Bir kişi kalmış, o da DBS'li. Arkadaşlar gidelim. Gidelim, alan geldi ya. Yuh. Bir bitiremedik vallahi. Sonunda bir tane araba bulabildik. 20 kill'deyiz. Bu elin win olması lazım arkadaşlar, biliyorsunuz. Win olmazsa aldığım kill'lerin hiçbir önemi yok. Böyle bir anlaşma yapmıştık. 250 kill yapmamız lazım. O ne? Bir dakika. Oh beleş kill. Vallahi var ya dün video atamadım. O yüzden biraz zora soktuk ya. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar Toki dolu. Şöyle dolaşıp büyük binaya geldim. Şuraya da uçtum mu? Yerim güzel. Nereden sıktı bu bana? Şöyle bir uçayım. Aha soldaymış. Aha gördüm. Kenarda. Ay. O neymiş lan öyle? Scar'la duman etti beni. Vallahi. Ne biçim vurdu?
Arkadaşlar bir drop var önümde. O drop'u almam lazım. Yani bu saatte o biri kar atıyor. Yemin ediyorum şu an kafadan yiyebilirim. O yüzden sağlı sollu inişimizi yaptık. O drop'u alacağım. Ah! Adam var lan. Lan ne oluyor? O araba geliyor. Bunların arkadaşı mı? Küçük odada. Dur şuradan. Allah. Vuramadım, vuramadım. Ay, arkadaşı geldi. Kardeşim gel buraya. Gel buraya. Hadi. Bak bir şeyim yok. İyi yedi. Heh, vurdum. Aa, direkt öldü. Ver çabuk. Ver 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 ver. Bir dakika, bir dakika, atma bombayı. Şu M4'ü almam lazım. Şu an iki otomatik bize lazım. Bir dakika, benim burada güzel bir yerim var bombalara karşı. Arkaya geçti. Heh, şurada durabilirim. Allah, soldan geliyor, araba geliyor. Hayır hayır. Aa, nasıl düşmez? Bıraktım düştü diye. Heh, beni vuran adam gene geldi, bunu da vurdu. Arkadaşlar. Vallahi başaramadık. Bir maç daha atacağız. Bu aldığım killlerin hiçbiri sayılmıyor ya. Evet. Livik'teyiz. En azından burada biraz toparlayabilirim diye düşünüyorum. Şunu alıyorum. Ay. Refleks mi desem, döndüm mü desem, her yere dalmak istiyorum şu an. Sol tarafım dolu. Şunu basayım, yemin ediyorum elim kolum ayağım titriyor. Az önce öldüm. Yani Livik'i uçurmak istiyorum. O derece ben dalıyorum. Gel lan buraya. Gelin, kaç kişisiniz? Çık aradan. Gel sen de. Gel buraya gel. Ya. Kızdırdılar bir kere. Bizi kimse tutamaz. Verin çabuk. Dalacağım dalacağım. Oo, kancayı da buldum. Vallahi budur. Şunu basayım, geliyorum. Bekle. Soldaki sesleri duyuyorum. Basıp geliyorum. Biri geldi. Oo, sola geldi. Tamam. Sana oynayayım.
Bir tane kask bulamadım var ya. Bunlar aşağıda. Arkadaşlar Fox app'inde nasıl UC alacağınızı ve bakiyeyi nasıl yükleyeceğinizi gösteriyorum. Buradan PUBG Mobile'a tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan herhangi bir istediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz. Son derece güvenilir arkadaşlar ve aldığınız anda 3 saniye 5 saniye içinde direkt otomatik olarak hesabınıza geliyor. Hiçbir şekilde ban falan yemezsiniz zaten. Burada da 7/24 canlı yardım hizmeti yazıyor zaten, görüyorsunuz. Şimdi buraya geliyoruz. Bakın bakiye yükle abi. Buradan banka kartı, kredi kartı, havale, EPİ, yani her türlü ödemenizi yapabilirsiniz. UC'nizi alabilirsiniz. Bakiyenizi buraya yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde UC'lerinizi buradan yükleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Şunları ver bakayım. Ha, burada mı bu? Sağda. Abi burada he. Bak valla. Allah. Ay, DBS mi? Pompalı mı? Yiyorum. Sürekli bir şey yiyorum yani. DBS pompalı. Onun sesini almıştım çünkü. Gel lan buraya. İntikam. Neredesin? Abi her şeyimi almış adam. Gene burada. Geliyorum. Dışarıda. Aha. O ne lan öyle? Ne yaptın? Ver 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 ver. Şu kancayı ver bana. O kanca bize lazım. Şu AK'yi de alacağım Uzi yerine. Çok çabuk bitmiş ya burası. Öldük geldik, 3 kişi kalmış. Olaya bak. Sağdan sıkan var. Tamam buradalar. Gel buraya. Baygın. Tamam arkadaşı aşağıda. Şu seti alayım. Tertemiz. Oh 3 de var. Buradan uçar mı acaba? Bence öyle bir çılgınlık yapmazsın. Ben bir M4'ü alayım. Yapmaz yapmaz. Arkadaşlar bu arada hala beğeni atmadıysanız ve buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Beğenileri unutmayın. Biraz yedi. Gel buraya gel, kaçamazsın gel. Yakaladım seni. Üstte sağda. Oynayacağım ya. Evet. Bu kardeş de bir daha konuşamaz. Yerleri geliyor. Bekle kardeşim, canım az. Neyse ne diyorduk? Buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Beğenileri unutmayın. Bir yorum yaparsanız da olur. Canınız sağ olsun yapmazsanız da. Önde bir şeyler oluyor. Evet bana oynuyorlar. Allah bana oynuyorlar. Gel hadi gel. Şöyle bir merdivenden çık da seni bir lobiye kavuşturayım.
Ama gelmiyor. Dışarıdan biri geliyor. Akrabalarını çağırdı. Oh, tüm aşireti çağır. Ha, üste çıktı biri. Oo, o da çıkıyor. Oha lan. Aha burada. Ay aman aman aman. Bir de kılıç çekmiş. Adamlar uyanık çıktı Rıza Baba. Bir saniye. Taktik değiştireceğiz. Sağda da biri var. Önce şöyle geçeyim. Arkadaşlar mecburen çıktım oradan. Yoksa sıkıntılı kalabilirdik. Sen kimsin? Ah, kaçtım. Çatı yapacağım. Tamam, vurdular. Şöyle geçeyim. Aha. Ah be. Sağa geliyor. Bir dakika. Aha. Aldım. Bu tamam. Sol geliyor. Sağ geliyor, sol geliyor. Sürekli geliyorlar da duruyorlar ya. Bu adamlar hep böyle yapıyor bak. Az önce de beni kandırıp çatıya çıktılar. Ah, üstte. Baygın. Sağ geldi. Bu da baygın. O da geliyor. Bu da baygın. Yok, direkt gitti. Buradan gelen var. Solda biri var. Önce şunu alayım. Sonra şuna bir molotof atalım. Çıkar mı? Çıkmadı. O zaman bir bomba ile bu işi bence halledebiliriz. Hop. Bum. Aa, nasıl? Canı yok. Heh. Bir canı varmış. Bu bot mu ya? Tamam, bu bot. Arkadaşlar önden de sıkanlar var. Önce şunu alayım. Hemen öne de oynayacağım. Gelin lan buraya. O killer bana lazım bak. Dur vurma, dur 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 dur. Vurdu. Vallahi vurdu ya. Gel bari gel, kaçma, uğraştırma gel. Lan gel buraya. Tamam. Kaldı 12 ve 14 kilimiz var. Arkadaşlar şu önde bir araba var. Onu alacağım. Aha da gördüm. 2 saattir tepeden sıkıp duruyorsun dayı.
Bas. Şöyle bir ortaya doğru gideyim ya. Arkadaşlar bir ejderha drop'umuz var burada. Biri mi koşuyordu? Aa. Dur dur, yatıyor da. Evet evet, önümde yatıyor ya bu. Kardeşim çık oradan. O dinozor drop'u benim. Hiç öyle gözüne kestirme. Şunu al önce. Sola doğru uçacağım arkadaşlar. Açıkta kalabilir. Allah, ben kaldım. Heh, baygın. Alayım. Sonra gideyim. Drop'umu da alayım. Ve buradan gideyim. Bundan bari şöyle 2-3 tane birden atsa silah ya. Bir AVM, MK, işte ne bileyim bir de MG atsın yeterli. Aa, almışlar. Lan. Kulübede ses var. Arkamda da biri var. Allah. Kulübe oynayacağım. Arada kaldım. Tamam. Ne yapıyor lan bu? Kardeşim zıplama, adam var. Konuşuyor mu? Vallahi vurmam lazım. Vurmam lazım çünkü ban yerim şu an.
Ya abi lütfen vurma ya abi.
Ah.
Abi arkadaşım gelsin çok yakın abi.
Tamam gelsin gelsin.
Lütfen abi rank kasıyor. Gel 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 kanka gel.
Tamam gel. Gelsin gelsin gelsin. Ben rakip sandım onu. Bu durumlarda vurmazsam ban yerim arkadaşlar. Neyse ki arkadaşıymış. Çocuk da çok <laughs> minnoş çıktı ya. Neyse oyun sonuna kalsın da şey yaparız. O ne lan? Güzel. İleriden sıkan var. Direkt oraya doğru oynayacağım arkadaşlar. Hem bu çocuklara da rahatlık olsun. Rank kasıyormuş. Maçı ona veririz zaten. Ölmezlerse. Bak oradan. Hop. Güzel yedi, güzel yedi. Bas abi. Bas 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 bas. Onu direkt aradan çıkartmak istiyorum. Şöyle sollu gitsem bence açıyı verir bana. Allah. Ben ne yaptım lan? Alan dışıyım. Ya ben niye böyle bir şey yaptım? Kendimi kötü pozisyona soktum. Evet, adam alanda. Ben alanda değilim. Vallahi değilim. Şurası alan gibi. Oo. Çok sıkıntılı, arkam dolu. Bizim çocuğu vuruyorlar herhalde bak. Galiba bana zıplayanı vurdular. Allah.
Abi bu adamı vurmam lazım. Alan çok açık. Şu eve doğru uçacağım. Tamam mı arkadaşlar? Taktiğimiz belli. Eve doğru uçup o adamı aradan çıkartmamız lazım. Arka yoksa beni duman edecek. Ha, oynuyor mu? Gel lan. Evet, bayıldı ama. Aa. Arkadaşı kim ki bunun? Bir dakika. Buralarda yatıyor olabilir. Şöyle. Bir bekleyelim. Bir etrafa bakalım. Benim vurduğum çocuk ne oldu acaba? Hiç adına da dikkat etmedim. Bak sıkıyor buradan. Aa. Hasan da. Türk bayrağı yok. Ama Türk. Ama zıplayan bu muydu bilmiyorum. Bir dakika anlarız şimdi. Aa, geliyor. Bir dakika. Bu mu acaba? Aa, arkadaş sağda. Gel lan gel. Sen. Konuşmuyor. Ne yapıyor arkadaşı? Abi anlaşabilsek şu an. Onlar mı değil mi bilmiyorum. Bir dakika. Şöyle bir bomba atsam. Arkadaşı zıplamıyor. Bak sıkıyor. Gel lan. Ha. Vallahi anlamadım. Arkadaşlar anlamadım.
We are number one.
Arkadaş zıplamıyordu. Kendisi zıplıyor muydu bilmiyorum ama adına dikkat etmediğim için kardeşim kusura bakma. Win. Evet arkadaşlar 20 kill 3131 hasarımız var. Ana silahımız UMP olmuş. Bir önceki videoya baktım az önce. 76 killimiz varmış toplamda. Şu an 96 kill oldu ve 4. gündeyiz. Son 3 gün. Vallahi 3 gün artık benim herhalde son gün bir saatlik falan video yapmam lazım. 250 kill'i geçebilmek için. Çünkü win olayı biraz sıkıntı oldu. Neyse, sağlık olsun. Bence yaparız. Bence başaracağız. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın yine saat 12'de yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.